Hızlı Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle Cat6 ve Cat5 kablo arasındaki farkı işleyeceğiz. İkisi de internet kablosu, data aktarım için kullanılıyor. Mavi olan Cat6, diğeri Cat5. Aradaki farkı fiziksel olarak önce bir göstereyim. Cat6'nın ortasında bir tane plastik var. Bazılarının da dışında alüminyum doluyor. Dışarıdan gelen parazitleri engellemek için. Cat5'te böyle bir şey yok. Diğer türlü de Cat5 ile 100 MHz'e kadar hızda veri aktarabiliyorsunuz. Cat6'da bu 250 MHz'e kadar çıkıyor. Yani Cat6 Cat5'e göre neredeyse 2,5 kat daha hızlı ve daha iyi veri aktarmanızı sağlıyor. O yüzden biz kesinlikle data paylaşımında Cat6'yı tavsiye ediyoruz. Cat5'i internet için kullanmanızı önermiyoruz. Farklı amaçlar için kullanabilirsiniz. Ancak internette hızınızı çok düşürecektir. Sağlıcakla, hoşçakalın.